Yoksa aslında ben bunu hiç nakit stoku olmadan da bunu yaparız derdim, inandıramazdım. Bakın, bu tamamen psikolojik bir olaydır. Siz her an bu parayı dolarla değiştirmeyi garanti ettiğiniz anda bunu almayan banka kendi bilir. Öteki yüzde bir kazanıyor çünkü. Yani dış bankalar, İngiltere'ye gittiniz, yeni lirayı verdiniz. Barclays Banka. Kabul etmedi. Git Midland Banka. Yüzde bir fark veriyorsunuz, en fazla bir şeyle, fax mesajıyla gidip geliyor. Bu tamamen ticaridir. Ve karşılığı varsa, bir de unutmayın ki biz ne diyoruz? Bütçeyi denk tutacağız diyoruz. Bütçedeki rakamları söyledim size. Biz demiyoruz ki efendim o zaman yeni yeni yatırımlar yapacağız deseydim ondan korkun benden. Ama biz ne diyoruz? Bütçede diyoruz açık beş yüz trilyonla bir katrilyon arasında hesap ediliyor. En kötüsünü düşünüyoruz, bir katrilyon. Faizler bir virgül iki katrilyonsa iki yüz trilyon fazla bile veriyor bütçe. Artık güveneceksiniz. Yani elinizde gelir duruyor burada. Burada gelir duruyor. Gideriniz bu. Karşı taraf size güvenmiyorsa ticari olarak o zarar eder. Primini de veriyorsunuz. Türkiye ekonomik bir güç. Niye ekonomik güç? Laleli'ye niye gelip Ruslar alışveriş yapıyorlar da Sofya'ya gitmiyorlar? Niye Viyana'ya gitmiyorlar? Niye Marsilya'ya gitmiyorlar? Bir sebebi var bunun. Ekonomik potansiyelimiz, coğrafi durumumuz, transit ticaretimiz. Ne diyorum? Türkiye'nin, burada tabii harita yok, harita asmam lazımdı. Türkiye'nin coğrafi avantajı da parasına müthiş bir güç veriyor. Yeter ki bunu sıkı tutacaksınız, sıkı. Yani çıkardığınız paranın karşılığı dolar olarak duracak. İsteyene pat vereceksiniz. Beyefendinin söylediği gibi bizim yeni liranın değeri artarsa yeni lira basıp süreceksin. Bir dolara indireceksin. Düşerse dolar satacaksın, yeni lirayı geri çekeceksin. Ama içeride yeni lira kullanacaksın. Döviz büfelerini kaldırıyoruz. Bu milli güvenlikle alakalı, yani milli egemenlikle alakalı bir konudur. Osmanlı İmparatorluğu'nu açın okuyun. Bir milli güvenliğin şeyi önce kendi parasını basmaktır. Sen sınırlarını koruyorsun, sınırın içini bir başkasına vermişsin, o oyuyor seni. İşte doları gösterdim size. Bunu aksini iddia edin. Şu dolarların hepsi Amerika'ya verilmiş kredi. Cebimizde duruyor, banka hesabında duruyor. Bunun karşılığında şunu adam ederim, olur biter kardeşim. <clears throat> Siz zannediyor musunuz ki bunlar zordur? Siz bunu zor mu zannediyorsunuz? Enflasyon sıfıra iner derken bazıları böyle çok toplantılarda oluyor, gülümsüyorlar. Bangladeş'te enflasyon yüzde on. Azerbaycan'da bir senedir enflasyon yok. Bunların derdi problemi yok mu? Var. Parasını ciddi disipline tutuyorlar. Arkadaşlarımın da söylediği gibi. Bütün mesele Türkiye'nin geçmişteki gevşekliği yüzünden o şey hakim olmuyor. Yani Türkiye nasılsa gevşer, paraları saçar, ondan sonra değeri düşer. Yani bu imaj yerleştiği için sizi de ikna etmekte zorluk çekiyorum. Ama inanacaksınız. Güvenmediniz mi? Siz kaybedersiniz. Güvenmeyince ne yapacaksın? Hesabını dolar açacaksın. O kadar basit. Bak halka bunu da söylüyoruz.
Dikkat edin. Türk halkına demiyoruz ki ver dolarını al yeni lirayı. Güzel halkım, sevgili halkım, inanmıyor musun? Aç dolar hesabını ama iki buçuğunu alırım senden. Ha yeni lira açana bir beş veririm, bir de senin iki buçuğun yedi buçuk fark. İşine geliyorsa. Bir sene sonra hesabı kapatınca o yedi buçukluk fark acıtır biraz. Aa işine gelirse, karşıda ciddi kararlı idare olmazsa hiçbir şey yapamazsınız. Ticaret de öyledir. Şimdi siz ticarette, Nuruosmaniye'de, kapalı çarşıda güvenilir adamsınız. Bir adamdan altın bir kilo alıyorsun, hiç imza yok, bir şey yok, hemen geri veriyorsun. Altın aylık faizle alıyorsun. Gidin bakın, güvendir bu, itimattır. İnanamazsınız buna, ekonomiye sığmaz. Kuyumcu mesela ister bir kilo altın der, hiçbir imza da atılmaz, gelir, öder. Nedir? Bir itimat yaratmıştır o. O sermayedir işte. Kredibilite budur. Bizde devletin kredibilitesi bitmiş. Devletin kredibilitesini yerleştirdiniz mi şu para değerlenir ve kendiniz kazanırsınız. Yani faizsiz kredi almış olursunuz. Şu paranın değeri artar. Ama bu kolaydır arkadaşlar. Zor değil, size söylüyorum ben. Kaynaklarımız kuvvetli, size rakamlarla söylüyorum. Buna cesaret lazım. Bu şeye benziyor. Yüzme bilen adamla bilmeyene benziyor. Şimdi yüzme bilen biri derin denize atlıyor, bilmeyenler boğulacak, intihar etti zannediyorlar. Halbuki o yüzüp serinlemek için geziyor. Bizim bu görüşlerimizi bilmeyenler ya bu adam da herhalde kendini uçurumdan atıyor zannediyor. Alakası yok. Size ekonomiyi bilen biri olarak söylüyorum. Finansmanı çok iyi bilen biri olarak söylüyorum. Bunu hallederseniz bu iş biter. Bu kadar basittir.
Efendim uçağa kaçıracağız.
Dur beş dakika daha şey yapalım. Hanımefendi buyurun. Hanımefendi buyurun, pardon. Neyse biz hemen cevap verelim. Çok havaya giriyoruz, şey yapıyoruz. Uzun konuşuyoruz. Buyurun efendim.
Efendim affedersiniz, yeni paranın <clears throat> değeri konusunda size tamamen katılıyorum. Fakat Türkiye'nin ürünleri uluslararası piyasada rekabet etme şansına sahipse ve Rusya'yı unutarak konuşalım, Rusya Türkiye için çok büyük bir şanstır. Rusya'nın düşüşü Türk ekonomisine çok büyük bir şanstır. Onu unutalım bir an için. Türkiye'nin ürünlerinin Avrupa ve Amerika piyasası ürünleriyle rekabet etme şansını her bir fabrikamızı açarken lisansını yurt dışından aldığımızı düşünerek nasıl görüyorsunuz? Biz onlardan daha nasıl ucuza üretebiliriz? Onlardan lisansı alarak. Biz unumuzu, pakmayamızı, arabamızı, her şeyimizi onlardan lisans alarak. Biz zaten o borcu ödüyoruz. Yani sadece doları cebimizde tutarak bir şey ödemiyoruz. Kullandığımız her üründe ödüyoruz. Neden?
Know-how, know-how olarak ödüyoruz.
Çünkü know-how'dan ödüyoruz.
Tabii tabii tabii.
Bunun için ne düşünüyorsunuz?
Bu konu zamanla gelişecektir. Ekonomi büyüdükçe kendi know-how'unu üretecek. Serbest piyasaya bırakacağız onu. Size katılıyorum ama kendi kendine hallolacak o.
İkincisi yetmiş liralık yetmiş bini yüz bine çıkardığımız zaman doları fiilen ithalata vergi koymuş oluyoruz. Fiilen ihracatı teşvik etmiş oluyoruz. O çözüyor. Buyurun efendim.
Ayla Korman, Beyaz Nokta Yönetim Kurulu üyesi. Öncelikle Sayın Rasim Selçuk'u kutluyorum bünyemizden biri olarak. Başarılar diliyorum.
Beyaz nokta mısın?
Ben biraz konuyu değiştireceğim Sayın Başkan. Liberal Parti'nin kadın ve gençlik politikaları hakkında ufak bir bilgi verirseniz sevinirim. Teşekkür ederim.
Liberal Parti'de bizim politikalarımızın herkese çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Kadın gençlik için özel bir politikamız yok. Kadın kolları, gençlik kolları da yok. Yani hanımlara öncelik tanıyoruz bilhassa ilçelerde, illerde. Çünkü onların daha vakitleri oluyor politikaya. Benimsediklerini birçok il ve ilçelerimizde hanımlar çoğunlukta, bazılarında üçte bir, yarım şekilde. Fakat özel bir politikamız yok. Bizim politikamız aynı hava kirli olan bir odada pencere açmaya benziyor. Şimdi biz burada hava kirliliği içindeyiz. Çoluk, çocuk, genç. Biz pencereyi açıp temiz hava. Herkese faydalı olacak liberal politikalar, zenginlik ve akıl politikası üretiyoruz. Ama Rasim Bey'in sizden olduğuna sevindim. Siz de hepiniz de katılırsanız çok sevinirim. Evet, bir soru nereden var?
Efendim, Hamdi Akın, Ankara TÜBİTAK Koordinatörü.
Buyurun efendim.
Sayın Rasim Selçuk'a teşekkür ederim bizleri davet ettiği için. E, faiz kur döviz üçgeninde e, bir mantık silsilesi içerisinde yeni lirayla e, Türkiye'nin ekonomisindeki en önemli sorunu hallediyorsunuz. Ancak bunu hiç yatırım yapmamaya bağlıyorsunuz. Hiç yatırım yapmadığınız takdirde bugün de bu sorunları çözmek mümkün gibi görünüyor. Yani e, bütçe aslında denk olabiliyor, hatta fazla veriyor ve dolayısıyla da iç borçlar ödenebiliyor. Hiç yatırım yapmadan işsizliği nasıl önleyeceksiniz? Hiç yatırım yapmadan sosyal politikaları nasıl denetleyeceksiniz? E, bu oldukça önemli bir sorun gibi gözüküyor bize. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hemen ikincisi, e, vergi konusunda e, çok e, kayıtsız ekonomi konusunda çok uçta iki örnek verdiniz.
Evet, dinliyorum.
Yani vergi almaması lazım devletin ya da az alması lazım dediniz. Ya da e, kayıtsız ekonomiye ama çok uçtaki kayıtsız ekonomiye dokundunuz. Çok e, basit örnek geldi bana. Bu kayıtsız ekonominin ikisinin arası var. Örneğin kumarhanelerdeki bir kayıtsız ekonomisi var ki bugün Türkiye'deki dolaşan paranın bu e, konuda yılda beş yüz milyon doları e, hatta bir milyar doları bulduğu söyleniyor. E, Onun haricinde kaçak birçok şey var.
Yatırımlar meselesine gelelim. Yatırımları devlet yapmayacak. İşsizlik devletin sorunu değil. İşsizliğe devletin sorunu olarak bakarsanız hapı yutarsınız. İşsizliğin sebebi bugün devletin işveren olmasıdır. Alt alta yazın, harcanan kaynakları görürsünüz. İşsizlik ve yatırım kesinlikle sizin halledeceğiniz, girişimcilerin, müteşebbislerin halledeceği konudur. Merak etmeyin. Çok hızlı gelişirsiniz. O kadar çok iş yeri yaratırsınız ki dediğim gibi üç sene sonra dışarıdan işçi getirmek için kuyruğa girersiniz. Öteki kayıt dışı ekonomideki sorun haksız rekabettir. O yüzden biz beş kişiye kadar üretim yapan ufak ev birimlerini muaf tutuyoruz. Diğerini de sıkı takip ediyoruz. Dediğiniz doğru, çok noktalar var. Çünkü sen ödüyorsun, buradaki senin rakibin kaçırıyor. Asıl haksızlık orada. Ama bunu rahatlatmak için şöyle bir durum var. Kayıt dışı dediğimiz basit şeyleri, mesela bir lağımcı, tamirci, bunlardan alma vergi. Bakkallar alma. Yalnız sattığından satış vergisi alıyoruz. Esnaftan vergi alma. Ama çünkü bir bakkal biri vermiyorsa diğeri de vermesin. Bir eşitlik oluyor. Çünkü vergiyi sonunda kim ödüyor biliyor musun? Müşteri ödüyor. Bakkal vergi vermeyince o da fiyatlarını düşürecek. O bakımdan kayıt dışı ekonomi konusunda söylediğiniz çok doğrudur. Ekonomik prensibi ortaya koyduktan sonra çok sıkı denetim yapmak lazım. Ama mükellef sayısını azaltacaksınız. Yani beş kişiye kadar çalışanları vergiden muaf tutacaksınız. Bir başka şey daha söyleyeyim size. Sizi çok sevindirecektir eğer sadece maaş alıyorsanız. Bizim sistemde çalışanların vergisi sıfırdır. Hiç vergi vermeyeceksiniz. Bir yerde memur veya işçi olarak çalışıyorsanız vergi kesinlikle ödemeyeceksiniz. İşveren şehrin durumuna göre stopaj ödeyecek. İstanbul, İzmir, Ankara, İzmit, Bursa gibi yerlerde yüzde on, istihdam stopajı Kütahya, efendim Konya gibi yerlerde yüzde beş, Siirt, Mardin, Artvin, Sams- Samsun diyorum, Sinop gibi yerlerde yüzde bir. Yani çalışanların da vergisi kalkıyor, işverene istihdam stopajı geliyor. Bu sistemi tartışırsak size vergiler düşürülünce gelirlerin daha fazla olacağını matematik olarak ispat ederim. yüzde ona indirdiğiniz zaman vergi kaçağı azalacaktır. Bugün hiç merak etmeyin, herkes çok düşük vergi ödüyor. Hepiniz de çok iyi biliyorsunuz nasıl kaçırıldığını. Bu azalacaktır çok büyük ölçüde. Aynı bu üretime benzer. Köyden gelirseniz bir bakın bakalım ne alıyorsunuz? Hiçbir şey alamazsınız. Efendim bu güzel toplantıdan ben tüyüyorum. Rasim Bey'le siz ne yaparsanız yapın. Eti sizin kemiği benim. Tamam mı? Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bizim partiyi yalnız bırakmayın.